Yağmurlu ve güzel bir günden hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Sabahın bugün saat sekiz buçuğu. Saat yedi buçukta hayvanlarımızı getirdik. Hava güzeldi ama görüyorsunuz çok güzel bir yağmur başladı. Eve yakın olduğum için geri dönmek istedim ama vazgeçtim çünkü bu yağmura da hasret kalmışım. Yağmurun altında biraz duracağım. Ağaçlıklar var, ağaçlıkların altına gideceğim şimdi. Şöyle yağmuru, köy yağmurlarını, güzel yağmuru sizinle paylaşmak istedim. Şöyle ufaktan ufaktan çekeyim size. He.
Sen tarafta kaçar gel.
Yo, güzel oldu.
Sen zarar. Kaç metre bu?
sekiz.
Nereye kadar uzanıyor bu?
sekize altı ta oraya kadar köşeye.
Sizin evin köşesi.
He.
Burası yüksek orası.
Neresi? Yo yo, alttaki bak temel eşilmiş ya.
He, kadar.
Oraya kadar. He.
He. He.
Oraya kadar gidecek. sekize altı.
He.
sekize altı.
Sekize altı.
altı. He.
Genişlik altı.
Evet.
Uzunluğu sekiz.
sekiz. Yeter.
Ne yapıyorsun bu değil mi?
He?
Üzerine ne koyacaksın?
Profil.
Tuğçe yani.
He. Aşağıdan boru yapacağım. Direkt Afrin'e gideceğiz bölümü bile.
Çok güzel Afrin'e alıyor.
He.
He. Kalın boru koy biraz.
He, kalın boru koyacağım. Bari yorulmaz annem.
Ha?
Annem yorulmaz.
Yorulmaz. Bak suyu tut. Sargıcımız var değil mi?
Var.
Ondan severim.
He.
Burası yok mu bırakacağım? Yok, yok.
Nereye? Burayı yok, kapı, burayı da kapatacağım, bir kapı yapacağım buradan.
E, kapı şey yapacağım.
He.
İnekler burada çıkar.
He, girip çıkması için.
Ha.
Daha iyi burası.
Ha, burayı doldurursun.
He.
Ha.
Daha güzel olur.
Ha, bu
Güzel yağmur yağıyor ama.
yağıyor ha.
Yağmurda durma, git eve git.
Ben dedim.
He he.
Getirdim bırak, yer olmadı. Fazla yer bırak. Keçiye de gelmedi.
He.
Bu şey kim getirdi bu
Neyi?
hurmaları şeyi?
Bilmiyorum valla.
Ayrıca.
Yo yo, biz şey Hüseyin Ardaç getirdi de nereden bilmiyorum getirdi.
Kim?
Hüseyin Ardaç, Hüseyin Ardaç. Hüseyin Halime. Bence konaktan.
Bir fazla erken yapar mı?
Biraz zibil iyice yola geldi baksana. Hayvanlarımızın yeri de burası olacak arkadaşlar inşallah. Şuradan şöyle bir boru çekmeyi düşünüyoruz. Şöyle nehirin oraya kadar gidecek. İnşallah Allah izin verirse bir on güne kadar biter inşallah.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvanlar da bu arada hayvanlar da güzel bir şekilde yıkanır. Üstünde ne zibil ne bir şey kalır. Hepsi yavaş yavaş temizlenir. Bu yağmurlar her şeye güzel gelecek. Çünkü son yağmurlar bunlar. Havaların durumuna baktığımız zaman her şeyi Allah bilir ama önümüzdeki günlerde şu an yirmi sekiz, en çok yirmi sekiz dereceye kadar çıkan hava sıcaklığı önümüzdeki hafta otuz beş otuz yedi dereceye kadar görünüyor. Daha o zaman yani göründüğe göre bu havada son yağmurlar olabilir. Bu yağmurlar da çok güzel olacak. Yaylım alanları, ondan sonra bahçelere, çiçeklere, böceklere, her şeye çok güzel gelecek bu yağmurlar. İnşallah havada bayağı bir karardı. İnşallah şiddetini arttırır. Güzel bir yağmur yağar. Bundan iki hafta önce bir yağmur yağdı. Köyün ortası bile düşünün şu şekilde yağmur gidiyor. Yağmurdan şu şekilde su gidiyordu. İnşallah güzel bir yağmur daha yağar. Ama baktığımıza göre bu yağmur kolay kolay durmaz çünkü belli havadan. İnşallah da devam eder. O kızım sen niye oradan iyi ot yiyorsun ben anlamadım. Bunlar derenin kenarından ot yemezdi, şimdi ot yemeye başlamışlar. Bu derenin kenarındaki otlar da yemesin şunu bir. Hey! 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 Çık! Hadi. Derenin kenarında otlar kurt yapıyor arkadaşlar hayvanlara. Ya şu gördüğünüz otlar hayvanlarda ciddi şekilde midesinde kurtlanma oluyor. Bir zaman sonra o kurtlar dışarı doğru vurmaya başlıyor.
Çek.
Bir de tamam. İki.
Sütçü geliyor.
Şöyle.
Ben de çıkardım hayvanları. Baktım yarım saat sonra yağmur başladı.
Ne yapayım? Ya bir şey olmaz ya işte.
Eyvallah. Söyleyeydin yakacak getirirdim biraz daha sana.
Yeter bu ya.
He. Tepede bitti der mi ama Hüseyin?
Vallahi da defede bir şey kalmadı. Çay. Bir şey kalmadı. Az kaldı. Ha, şurada birkaç gün sonra soğana bırakalım.
He.
Sıkıntı kalmaz.
Dediğin doğru söylüyor. Buğda muğda bir şeysin soğan.
Ha, ha şurada bir on beş gün bir sıkıntı kaldı. on beş güne kadar buğdalar biçilir. Az kaldı, bir on on beş gün sıkıntı kaldı.
Yoksa burada bir şey yok.
Yok adam yok bir şey yok, mecburluktan geliyor. Yoksa yok bir şey.
Doğru söylüyorsun.
Yok. Çek. Yok adam yok.
Ne yapacağım mecbur.
Niye bileyim yerde kumada her tarafı. Ulan. Yok abi yok, adam yok. Adam yok. Eskiden buradan inekler yayılırdı ta Çatalhöyük'e kadar.
He.
Bura hep boştu böyle.
Doğru. E biz eskiden hatırlıyoruz işte, biz ben daha küçücüktüm. Şimdi biraz önce bizim şeyi gördüm. Arkadaşım babasını gördüm.
Ha.
Ama Hüseyin diyor ki buradan çıkardım. Ta Doğu Ayrancı'ya giderdim. İnekleri götürürdüm ha.
Ya.
Bu yoldan. Doğu Ayrancı'dan şu Çatal Kırcıoğlu mu?
Ha Kırcaoğlu ha.
Kırcıoğlu'na götürürdüm diyor.
Ha.
O adam böyle geri getirdim. İneklerin diyor, diyor ağzı bu kadar açılırdı.
Ya.
Ama diyor inekler böyle şişerdi.
Yok yaylım vardı.
He, buradan götürürdüm diyor ta Paşa Günü oraya kadar.
Ya boştu oralar hep.
Boştu he.
O orada orada bir yarma var. Şey yap, Merve yarması.
He.
Orada boştu. Bak burada şu ekmeğin çiftliğinden tuttur. Ta Muharrem Gövceoğlu'na kadar hep boştu.
Boştu.
Ondan sonra geniş, bundan geniş içinde iki yüz üç yüz koyun yaydı. O zaman bu suylar hep buradan giderdi.
Doğru.
E şimdi abi o gitti, o gitti, o gitti, o gitti.
Hiçbir şey kalmadı.
Eskide ağalar fazla üstüne düşmezlerdi. E şimdi adamlar hep yeni çiftçi, acı adam.
He.
Ne yapıyor diyor, biraz kömeyim diyor işte. Şuradaki hat fazla olsun.
Millet böyle. Gelin.
Hayırlısı bir soğanlar moğanlar şey olsa.
Adam soğanla iş bitmiyor. Devir dönüyor ha.
Doğru söylüyorsun.
Ya yer günme gün yer daralıyor. Yaylım kalmıyor. Sıkıntı. Vallahi rezil olmuşum. Diyelim ha şurada geçeceğim geçemem.
He.
Önünde geçsen arka giriyor. Arkada geçsen ön. Nereye gidiyor? Ha eskide Afrin'in içi, Afrin'in içi boş. Git nereye istersen git.
He, sal gitsin kendileri.
Ta oradan geri dön. Şuradan biraz, buradan biraz koyun doyuyordu. E şimdi yok kardeşim, koymadılar. Koymadılar. Ne yapayım? Kime de
Ne yapacak?
kimse bir şey değil.
Allah hayırlısını versin.
Evet.
Ya bu yüzden kimse malcılık yapamıyor ki Muhsin.
Yok adam yok. Mala yer kalmadı. Bitti. Malcılığı bitirdiler.
Yer kalmadı.
Adamın şurada bir iki tane ineği var. Şöyle çakıcı yok.
He.
Yok. Yoksa burada yavrum yüz tane inek yayılır.
Niye?
Afrin'in içi boş. Yok olmadılar.
Şu tepede de kimin inekler o şey koyunları?
Öyle.
Şu tepede gör.
Batırayım.
He, Batıray.
Orada mezarlık. Adamlar ağaç ekiyorlar, ağacı kesiyorlar, kırıyorlar.
He.
İyi olur inşallah, yok kafanı yorma.
İnşallah iyi olur, her şey iyi olur.
Allah'ın dediği olur. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok adam.
Yoksa bakma burada şey hayvancılık yeri olsa şey olsa İstanbul'da bile kimse durmaz ha.
Oo. Yok ya, hayvancılık yeri olsa var ya.
Ha vallahi.
Burada bunun her şey bitmiyor. Yok. Bir tavuk besleyemem. Çocuk! Muzur oğlum. Bir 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 fırtıp geliyor. Lan iki dakika dur ya. Onun arkasına, onun arkasına fırtar gelir.
<laughs>
Ya. Dur biraz bir sokum yemek ye. Halan var senin. Vallahi ya durmuyor.
Doğru söylüyor.
Dur, dur.
Çüş.
O çiftlikte kalıyorsun değil mi ama Hüseyin sen?
Hı. Hacı İsmet'in çiftliğinde aldım.
He.
Kiraya alıyor.
Kira değil mi orası?
Ne?
Daha önce inek mi besliyormuş ne?
Ha. Gitti. on tane inek aldım.
He.
O zaman her ineği yedi milyara aldım. iki üç sene yaptı, yapamadı. Tuttu inekleri üç milyara, üç milyara sattı.
Allah Allah.
Ya? Mal düştü.
Doğru. Hayvanlara bakım da lazım, bakım. Bakmak lazım. İyi bakacaksın hayvana.
Yok bakım lazım ya. Abi bu iş. Dayım kazandım diye bir şey yok.
Yok.
Bu ne meslek?
Doğru. Her zaman, her zaman kazanacağım, bir şey yapacağım diye.
Ya.
Yok, öyle olmaz.
E bunlar yetiştiremediler. Ha bu ne para mı kazanıyor? Yok.
He.
Ama satmazlar adamı.
Yok.
Satarsa ne iş yapar?
Ya yine kendi çarkını çeviriyor.
He, çeviriyor işte. Yoksa vallahi hak, hakkı bokunu ödemiyor.
Ya ama Hüseyin, he, kur, gurbetten iyidir ya.
Ha?
Vallahi gurbetten iyidir. Elin işinden, elin ağzından iyidir.
Ama abi bir şey kazanmıyorsan da başa baş.
He, başa baş.
Ha? Adam bir dana satıyor on milyar, on beş milyar.
He.
Ona idare ediyor.
Hüseyin amcamızla güzel bir sohbet ettik. Şimdi çayı görenler oruçla ilgili belki yorum filan yapabilir. Hüseyin amcamız yaşlı. Sormadım ama illaki bir şey vardır. Yani dayanamıyordur, tutamıyordur. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Yağmur iyice şiddetini göstermeye başladı. Şöyle bıraktım biraz kendini. Hayvanların yanına geldim ki tarlaya çıkmasınlar diye. Heh, gördüler beni. Day, day, day. Day, day. Akbaş. Akbaş. Şemsiyeyi açtım. Şemsiye tuhaflarına gitti. Şemsiyeye bakıyorlar.
<laughs> Şemsiye tuhaflarına gitti. <laughs> Akbaş. Şimdiye benim eve, evde olmam lazımdı ama hiç gitmek istemiyorum. Bu havayı hiçbir şeye değişmem. Ama iyice yağmur başladı. Telefonda ufaktan ıslanmaya başladı arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.